Arkadaşlar merhabalar. Yoğurt Adam hesabımda iki bin altı yüze kadar düştüm. Yani bu sezonda, geçen sezonda gerçekten benim için hayal kırıklığı sezonu oldu. Geçen sezon Süt Adam'da Top iki yüz maçından düştüm. Bu sezonda şu an Yoğurt Adam'da da kupa düşmüş durumdayım. Yani bilmiyorum, iki sezondur hayal kırıklıklarıyla devam ediyoruz. Yani Clash Royale, Clash Royale olan zaten e, böyle nasıl diyeyim, oynama zevkim de oldukça azalmış durumda. Yani ciddi ciddi artık bırakmayı da düşünüyorum. Hani çünkü iki sezondur emek veriyorsunuz, oynuyorsunuz. Ama karşılığında yani elde ettiğiniz bir hiç. Bilmiyorum. Yani gerçekten bırakma fikirlerim var ya. Yani YouTube izlenmeleri anlamında da zaten düşmeler mevcut. Bilmiyorum. Bakalım yani iki sezondur. Zaten geçen sezon bir hayal kırıklığım vardı. Bu sezon da devam ediyor. Hayırlısı. Elektro ejderi atalım. Ya bir de on altı seviye geldi. Artık yani bilmiyorum, Clash Royale oynanmaz bir oyun haline geldi. Bu kahramanları falan getirdiler. Rezil saçma sapan güncellemeler. Zaten para kazanmıyorlarmış gibi sanki. Evet, bir mini Pekka. Oduncu durdurur mu? Yani öfkesi en azından bir nebze olsun durdurmuş oldu. Şimdi toplayıcımızı dikeceğiz. Güzel, yavru ejderin dönmesi iyi oldu. Fena değil. Şimdi artık arkadaşlar toplayıcımızı dikelim. Hemen şöyle buraya bir varili de sallayalım. Evet. Evet, şu an aslında bir atağa da çıkılabilir ama rakibin de şu an atak kartları elinde derken golemi attığım anda dev attı. Bu gerçekten kötü bir senaryo bizim için. Ee, şimdi yani o devi direkt de bırakabilirim ama dev de yani neredeyse full canlı üç taca gelecek. Arkasını hemen mini Pekka ile de destekleyebilir. Güvenemiyorum yani rakibe. Elektro ejderi bir atalım. Biliyordum bunun olacağını zaten. Şaşırmadım hiç. Oraya alır mı o golem? Yani odun şey iskelet ordusu orada biraz. Lan yüz otuz üç can böyle bir de üç beş canla kalıyor ya. Çok sinir oluyorum. Yavru ejder ölme orada. Evrimli oduncu. Ya yüz otuz üç can kaldı, inanılmaz.
Yani köprüden golem basabilirim ama golem gider mi? Golem gider diye düşünüyorum. yedi yüz altmış üç. İlk derecem benim yedi yüz altmış üçtü arkadaşlar. Küresel turnuvada kazanmıştım. Evet, bu saçma bilgiyi de vermiş olalım. Vur elektro. İskelet ordusunu da aldık. Arkadan hemen bir şeyler gelebilir. O yüzden elektro ejderi de bastım. Ortaya da çok dikkat etmemiz lazım. Her an her yerden gelebilirler. Böyle hemen bir kasırga. Zaten çarpma attı. Güzel. Sağlam bir adam yendik aslında. Yani on dördüncülüğü mü bir şey vardı bu adamın. İlk yirmisi mi otuzu vardı. Sağlam bir oyuncu yendik. Güzel başladık. Yani yavru ejderi kullanıyorum bu hesapta evrimli oduncuyla. Yani yeri geldiğinde tabii şeyi de seviyorum. O da güzel. E, Cehennem ejderini de çok seviyorum. Evrimli Cehennem de bana çok maç kazandırdı. Bilmiyorum ya. Permaban klanından. Hadi bakalım. Bol şans. Bu hesapta da hiçbir şey on altı bile yapamadık. Yani yedi sezonda nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Cidden Supercell yatacak yerin yok. Hani arkadaşlar şunu anladım. Clash Royale gerçekten böyle bir döngü oyunu. Yani siz hesabınızı maxlamaya çalışıyorsunuz. Yarın bir gün bakın emin olun on yedi seviyeyi de getirir bunlar. iki yıl sonra olur, üç yıl sonra olur. on yedi seviye de gelecek yani. O yüzden hani bu oyun bir döngü oyunu. Hep böyle bir şeyler başarmaya çalışıyorsunuz ama sonra tekrardan kendinizi sıfırıncı noktadan buluyorsunuz. Özellikle on altı geldikten sonra ben bunu iyice anladım. Hani sekiz senedir bu oyunu oynuyorum. Şubat'ta dokuz olacak. Ama hala hesabımı maxlayamıyorsam burada ben bir sorun ararım. Şimdi kasırgadan sonra toplayıcı diktik. Golem atsak. İlk bir varil sallayalım, sonra golem atalım. Kasırgayı döndürelim yani. K D mi gelecek? Şifacı atalım. Bakın burada şifacı atmak daha mantıklı. Çünkü e, oduncu atarsanız arkadaşlar o zaman yani şifacı ile kraliyet devini durduramazsınız. Tamam. Na onu da çekti. Balıkçıya bak ne iş yaptı orada. Gerçekten çok iyi iş yaptı. Evet, yavru ejder vuruyor da yavru ejder yani çok da fazla hasar veren bir kart değil. Evet, goleme çıkacağız. Evrimli hayaleti de döndü muhtemelen. Ona da dikkat edelim. Varil özellikle iş yapabilir. Goleme atıyorum.
Şöyle yapalım. Gerisinde artık ee, yapacak bir şeyimiz yok. Tamam. Şuradan bir hemen bir oduncu elektro ejder yapalım. Balıkçıyı tutuyorum elimde. Şey, kasırgayı daha doğrusu. Şifacı artık gider misin? Bırak orayı. İyileştirmen lazım senin. Arkadaşlar şimdi arkadan avcıyla bizim kartlarımızı alabiliyor rakipler. O yüzden çok güzel. Biliyordum buradan atacağını. Hemen oduncuyu da attım. Hızlı bir şekilde bastıralım. Gitmeyin oraya ya. Uğraştırmayın bizi. Yani şimdi ben bu adamı üçleyemezsem sürekli bizi darlayacak, edecek. Yani üç tacı alır mıyız bilmiyorum şu an. Çok ortada. Vur bir tane daha. yüz on üç aldık. Evet, tam yani sonunda aldık. Bir tane daha vuramazlardı orada. Yani iki yüz üç yüz can daha fazla olsaydı o kule. Uğraş uğraş dur. Büyük büyümüz de yok zaten. Arkadaşlar bir de sinirlendiğim başka bir nokta. Kasırgaya gizli nerf gelmiş. Normalde arkadaşlar kasırga on beş seviyede kuleye otuz sekiz vuruyordu. otuz altıya düşürmüşler. Yani iki can da olsa azaltmışlar. Saçma sapan işler. Hani duyurmadan yapıyorlar bir de. Biz kasırgayı nerfledik de demiyorlar. Böyle değişik saçma sapan nerfler getiriyorlar. Yok kar topu kuleye vurmuyormuş. Yok evrimli top karşı kulede atınca kuleye hasar vermiyor falan filan. Ne kadar saçma sapan şeyler var, hepsini yapıyorlar. Yani çok saçma sapan yönetilen bir şirket. Tencent mi almış, ne yapmış? Keşke almasaymış yani. İki can iki candır. Mesela ben üç kere kasırga alsam altı canla da bu maç kaybedilebilir. Hani Clash Royale bu. Hepiniz arkadaşlar iki canla, üç canla, bir canla kazandığınız, kaybettiğiniz maçlar olmuştur. Hani bu anlamda iki candan ne olacak diye düşünmek çok da doğru bir düşünce tarzı değil. Evet, o elektro ejderle ana kule açılabilir. Bunu yapıyor da zaten üçüne birden vuracak. Şimdi buradan bir e, varil sallayalım. Buradan bir toplayıcı. Domuz atarsa yavru ejderimi kullanıyorum. Yıldırım da atabilir. Ya yıldırım atar ya atağa çıkar. Yıldırım attı. Şimdi atağa çık- çıkmak aslında mantıklı olabilir. Golemi atalım. Goblin kulübesi var bu adamda. Yavru ejderi kesin kullanırız. E, Goblin kulübesini hedefleriz. Sonra şifacı atmak daha mantıklı. Oduncu daha hızlı ama hayalet, elektro ruh falan Hızlı ölür. Şu gerçekten hayalet de yani iki sezondur e, oyunun gerçekten suyunu çıkardı yani. Böyle nasıl diyeyim, keyif aldırmıyor artık, yeter yani. Normal bir evrim dozunda da kullanılmıyor. Yani gelen nerf de zaten böyle belliydi yani. Böyle çok e, büyük bir nerf değildi. Kullanılacağı kesindi yani. Yıldırım gelse bile bakın şu an şifacı orada iyileştireceği için güzel iş yaparız ama ben oduncuyla da saldırıyorum. Bazen şey oluyor, golemitler yıldırım tuzağına katkıda bulunabiliyor. Böyle bizim kartların canı da azsa. Evet, güzel bir galibiyet oldu. Yoğurt Adam hesabında iyi gidiyoruz ya. Hani yavru ejder aslında daha mı iyi bilmiyorum. Yavru ejder de fena değil. Yavru ejder evrimli oduncu durumları. Veya arkadaşlar diğer bir versiyon evrimli cehennem ejderi, e, işte oduncu evrimli cehennem ejderi, oduncu evrimsiz. Devam. Evet, Lionel Messi on. Messi. Evet arkadaşlar, Messi'yi severiz. Ronaldo'yu da severim ben. Ya şöyle, ben mesela Ronaldo'yu seviyordum ama son zamanlarda böyle değişik yorumlar yapıyormuş herhalde. Yok David Beckham'dan yakışıklıyım, yok ben Ronaldo'dan iyiyim, cart curt falan filan. Yani böyle biraz egoist konuşmaları olmuş. Mesela Messi'ye soruyorsunuz. Ee, hiç konuşmuyor yani, ben en iyiyim falan bile demiyor. Ama Ronaldo son zamanlarda biraz üzdü beni. Evet, o elektroyu çok önden kullandık. Orada bir hatamız var. Acil buradan. Ya Messi ne yapıyorsun sen ya? Böyle desteler oynama ama. Messi arkadaşlar şey diyorlar zaten. <laughs> Bir futbol özelliği ver, verilmiş. Onun dışında hiçbir şey verilmemiş. Fotoğraf falan çekiliyor. Otistik gibi bakıyor. Şifacıya vur. Çok güzel. Çok güzel. Şu elektroyu bir alabilirsek çok mutlu olacağım. Var ya, ikincisini atabilir önümüze. Biz de iyi vurmuşuz aslında. Ne kadar böyle arkadaşlar biraz iksir golemi böyle balon gibi. Yani şu anlamda baya böyle kart birikiyor falan filan ama bazen bir şekilde durduruyorsunuz. Çünkü iksir alıyorsunuz yani en başta. Kasırga da vardı bu adamda değil mi? Şimdi şöyle bir elektro ejder atalım. Ben mesela bazen hani şimdi golemciyiz. İksirimiz böyle hani iksire ihtiyacımız olur. O yüzden ben böyle bazen şey yaparım. Hani e, eritmeye uğraşırım. Hadi ile öldür onu. Ölmesi lazım onun ama. Lan bizimki öldü ya. Tabii şaşırmadım. Adam iksir golemi olduğu için daha fazla atıyor ama golem oraya alır mı?
Ulan büyük büyümüz yok ya. Bize karşı oynuyorsunuz tabii iksir golemciler. Büyük büyüsü olan adamı hiç böyle oynayamazlar. Ya Messi yakışmadı. Bence bu adam arkadaşlar gizli Ronaldo'cu. Messi'yi bu şekilde kötü gösteriyor. <laughs> Yani yine dörtte üç, yine rezalet bir deste. Bizlerle beraber. Mesela şu an bana yavru ejder lazım. Bir noktada. Hadi orada birazcık golem kaç da. Lan tam da var ya böyle iyi kart biriktirmiştik. dört yüz sekiz can kaldı. Vallahi çok iyi kart biriktirmiştik. Orayı bir alabilsek. Kasırgayla da çektim aslında. Belki e, uzağa çeksem vurabilir miydi? Onun da kasırgası vardı ama barbarları da vardı. Neyse hadi bir maç daha girelim. İksir golemi bitirdi bize. Orada aslında e, bizim için en büyük sıkıntı elektro ejderimizi alması oldu. Onu da bekliyordum zaten çünkü üç iksirlik bir kart attı. Hani iksiri onun yedi. Biz golem atmıştık. Hani o anlamda e, elektro ejderini korumak için hamle yapması daha muhtemeldi. Yani en büyük sıkıntımız zaten büyük büyümüzün olmamasıydı. Yine elektro ejderi de biraz daha arkadan kullanabilirdik aslında. Toplayıcıyı dikelim şöyle. Evet. İki sayı. Yine rezalet bir eşleşmeye karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi eee, yani ne atsam sıkıntı arkadaşlar. Şu köprüden golem basasım var. Şifacıyı atalım. Bekleyeceğim. Bu arada neden iskelet ejder oynamadığımı da sorabilirsiniz veya düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar e, çok fazla alev topu var. Yani alev topu çok kullanılıyor. O yüzden e, yavru ejdere geçmeyi düşündüm. Yine bazı Sütadam destesi oynayan öğrencilerim evrimli yavru ejderi oynuyorlar ki ben de zaten evrimli yavru ejder oynuyordum. Ama evrimli yavru ejder bir daha nerf yedi. O yüzden oduncu evrimi daha iyi olabilir şu an için. Evet, ana kuleyi açmasını hiç sevmiyorum. Tesla keşke vursa da ana kuleyi açamasa. Zaten X-Ay'cıların savunmaları çok güçlü. Bir de ana kuleyi açtıkları zaman yani geçilmez bir savunmaya dönüştürüyorlar. Yani toplayıcım var ama sevinemiyorum. Çünkü X-Ay'ına karşı oynuyorum ve savunması çok çok güçlü. Evet, şimdi şuradan bir yavru ejder atalım.
O okçular ölmedi. Okçular ölsün ama. Güzel. Ee, biraz riskli bir hamle yapıyorum. Toplayıcı dikeceğim. Tamam. Şu an golemi atabiliriz. Yani mecburen burada şifacıyı feda ettik ama e, toplayıcımızı diktiğimiz için bu feda yapılabilir. Biraz oduncuyu arkadan atalım. Tesla çıktığı anda şöyle bir e, hatta bir tane daha toplayıcı bile dikilebilir. Bir tane daha toplayıcı dikeceğim. Arkadaşlar çünkü şöyle bir durum var. Yani bu adama istediğiniz kadar atak yapın. Sizi savunur ama bir şekilde iksir karına geçerseniz e, kazanma ihtimaliniz var. Ben de o ihtimal üzerine toplayıcılar dikiyorum. Yani örnek veriyorum, toplayıcımın dikilmediği bir senaryoda bu adam beni savunur. Rahat savunur yani. Böyle salak bir oyuncu da değil zaten. Savunur yani. Ama oyunun yönünü değiştirmesi biraz kötü oldu bizim için. Bir toplayıcı daha dikeceğim. Toplayıcıları dikiyoruz da adam savunuyor. Artık böyle son otuz saniye falan girdiğimizde böyle üst üste golemler atıyorum. Hani bin iki yüz can, orayı böyle biraz düşürsek aslında yeterli olacak da. Bir tane daha vur barbar. Tamam. Zaten hasarı öbür taraftan yedik. O yüzden şöyle buradan bir barbar. Evet, yavaştan rakibi biraz baskı kuruyoruz. Yani golem falan biraz vursun. Barbar vur. Oduncuyu da atıyorum. Şuradan bir şifacı. Güzel. İyi. İyi bastırdık aslında ama bizi ortaya çekecek şu okçuları bir yok etmemiz lazım. Full saldırı. Hiç durmadan saldırı. Güzel. Evet, <laughs> galibiyetimizi aldık. Yani arkadaşlar o kadar toplayıcılar diktik, o kadar ataklar yaptık. Yani belki altı defa falan golem atmışımdır. yedi defa belki. Sonunda alabildik yani, düşünün üç kat iksirde. Evet, güzel maçlar çıkardık arkadaşlar. Bugün beşte dört yaptık galiba. Ee, yani güzel maçlar çıkardık ama dediğim gibi iki sezondur hayal kırıklığına sahibim.
E, bilmiyorum. Yani Clash Royale olan böyle heyecanım, isteğim zaten azalıyor. Ki önümde K P S S süreçleri de var zaten. Bilmiyorum. Yani yakın zamanda belki Clash Royale'le vedalaşabilirim. E, veya oldukça azaltabilirim. Bakalım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.